Fırsatları ve indirimleri sizler için topladığımız Alışveriş Rüzgarı kanalımızdan merhaba. Bugün bim Market'in yirmi iki Mart aktüel kataloğunu inceleyeceğiz. Ürünlerimize ve fırsatlarımıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. İyi seyirler dilerim. altmış beş inç akıllı televizyonlar on yedi, elli beş inçlik modelleri on üç bin lira. beş parçalık oturma grubu on bin lira. üç kişilik gölgelikli Luka salıncak sekiz bin lira. üç katlı metal mutfak rafı bin lira. dört raflı, çok amaçlı dolap bin dört yüz lira. Isıya duyarlı L E D ışıklı duş başlığı üç yüz lira. Şarjlı el feneri iki yüz lira. İki ayaklı katlanır kamp sandalyesi modelleri iki yüz otuz, dört ayaklı modeller iki yüz elli lira. Katlanır kamp masası sekiz yüz lira. Tasarruflu musluk başlığı seksen lira. Tek kanatlı sineklikler yirmi beş, çift kanatlı sineklikler elli lira. Siyah cam ankastre set altı bin sekiz yüz lira. Set içerisinde bir adet davlumbaz, bir fırın ve bir set üstü ocak bulunuyor. Elektrikli düdüklü tencere bin sekiz yüz lira. Halı koltuk temizleme makinesi üç bin beş yüz lira. Kablosuz spreyli moplar bin altı yüz lira. Philips sakal düzeltici dört yüz seksen lira. Philips buharlı ütü bin sekiz yüz lira. Tekno marka akıllı cep telefonları beş bin beş yüz lira. Akıllı saatler iki yüz elli lira. Kablosuz hoparlör iki yüz on lira. Telefon ve tablet standları seksen lira. beş girişli çoklayıcı iki yüz yirmi lira. Denge topları yüz elli lira. dört çekmeceli derin dondurucu altı bin üç yüz lira. Hamur yoğurma makinesi dört bin lira. Termal taytlar yüz beş, kışlık fitilli tek alt modelleri yetmiş beş, erkek eşofman altı modelleri yüz kırk beş lira. Desenli kadın pijama takımları iki yüz kırk, flanel kadın pijamaları üç yüz, kız çocuk pijamaları iki yüz lira. Kadın balıkçı yaka ve leopar desenli gömlek modelleri iki yüz lira. Kabin boy valizler beş yüz doksan, orta boy valizler altı yüz doksan, büyük boy valizler yedi yüz doksan lira. Birbirinden şık kadın terlik modelleri elli lira, üçlü yumaklar elli sekiz lira, desenli kapı önü paspas modelleri elli lira, ikili havlu seti altmış beş lira, yüz altmışa yüz altmış sofra bezi kırk beş lira, kurulama bezleri otuz lira, kulplu balık tepsisi iki yüz doksan lira, cam ayaklı meyvelikler i yüz, simli çift cidarlı kupalar yüz on, cam gravürlü kase on dokuz lira, üçlü cam ayaklı dondurma ve tatlı kaseleri seksen lira, altılı cam espresso fincanları seksen, altılı cam kupalar yüz lira, desenli oval sunumluk altmış beş lira, orta boy melamin tepsi yetmiş lira, kırk litre hacme sahip çok amaçlı sepet yüz elli lira, bir litrelik su şişesi otuz üç lira. Farklı renk seçenekleriyle çizgili pirinç süzgeçleri altmış beş lira. üç litre hacme sahip çizgili saklama kabı yetmiş beş lira.
İkili organizer raflar yüz lira. bir litrelik dondurucu saklama kapları yirmi, bir nokta sekiz litrelik modeller otuz lira. Saplı organizer sepet modelleri on yedi lira. Farklı desen seçenekleriyle saklama kapları kırk lira. Çelik süzgeç yetmiş lira, su pompası kırk beş lira. Meyve sıkacağı otuz lira, dörtlü figürlü pipet otuz sekiz lira, Paşabahçe üç katlı cam saklama kurabiyelik yüz yirmi, cam kapaklı kavanoz seksen, bir buçuk litrelik cam kavanozlar doksan, iki buçuk litrelikler yüz lira, yuvarlak borcam tencere yüz yirmi lira, kapaklı servis tabağı yüz seksen lira. Üçlü meşrubat bardağı altmış, su bardağı elli beş lira. Altılı kahve yanı su bardakları seksen lira. Üçlü kaseler seksen lira. Büyük oval kaseler yüz altmış, çukur tabak kırk sekiz, servis tabakları doksan, yirmi beş santimlik servis tabakları elli lira. Altılı çay bardakları yüz kırk lira, altılı pasta tabağı iki yüz otuz lira, ikili madlen tatlı tabakları yüz on lira, borcam sufle kapları yirmi dört lira ve son olarak çapa makinesi on üç bin beş yüz lira. Fırsatlarla kalın.